Var. Eleman. Koşuyor sanki. Oo!
Ananı s**.
Başka hiçbir şey yok la. Amına koydum. Füze attı kafama. <laughs> Ha. Amına koyayım hani.
Ya ananı flash'ını sikeyim. Ananı flash'ını sikeyim ben oğlum araba düşürdüm ben. Nasıl gorilla buluyorum ya? Anamı kafamı çevirdim ya kara tane döndüm. Bıktık ya. Dört ne aman. Taramalı mı keskinci mi?
Taramalı.
Keskinci. <laughs> O kafanı bir daha gösterme. Sağdaki evde. Flash attım malın oğlu.
Ben attım lan onu. Amına soktum.
He tamam. İkisi de mi öldü onların?
Aynen.
Evin arkasında adam var daha da. Anacım anacım atıyor.
Ben attım, ben attım. <laughs> Yeter sövme ya.
Kusacağım amına koyayım.
Giderim kralın lili halili halili fincanlım. Gül yoldum
Çık lan önümden amına koyayım. Müslümanlığı savunacağız.
Dördüncü hayatta. Diyor ki ona body vuracağım, sen bitir. Takımı temizle.
Daha da
Maç öyle böyle bitti. Adam 23 kill var.
Bir can. Aha kardeşim gel.
İşte bu anlattıklarımı yapan adamın adıdır Kopil.
Oğlum ben ne oynadım?
Deseler oynuyor. Şu dürbün kapat amına koyayım. Gördüm.
15 Temmuz 2016.
Senin attığın şeyi sikeyim.